Diyeyim. Ay çok değişik gözüktüm ya. Allah'ım. Şurada yumuşak. <coughs> Boğazım ağrıyor. Kapına köleyim dese. Merhaba, çok güzel, teşekkür ederim. Hele bakın gözaltı nasıl siyah olmuş. İsmimi okumuşsun. Daha iyi edit. <clears throat> Erken geldiniz kız. Arkadakiler hiç gözükmüyor bu arada. Seni geçen yayını izleyemedim ya. Geçen en son ne zaman yayın açtım ki hatırlamıyorum. <clears throat> O zamanki yayın zaten az açmıştım. Yani az açmıştım. Şarkı aç. Şarkı bende telif hakkı yiyor ya. Nasıl bu telif hakkını şey yapacağız bilmiyorum. <clears throat> Tamam tamam hatırladım Meryem. Bu arada güzelleştirici falan da yok yani, doğalız. O sesler nereden geliyor? Ben bir şey fark ettim ki. Neyse. Alime. Teşekkür ederim canım. İyiyim kız, siz nasılsınız? Görmeyeli nasılsınız? Hiç kendimi vurmuyorum. Ama çok kuru geldi ya, nemlendirmiyor bu. Bir dakika diğer kapatıcımı alıp geliyorum. Bu nemlendirmiyor. <clears throat> Like'ın bu. Ama bir daha bu Like'ın kapatıcısını almayacağım. Çünkü kapatmıyor. Ve sarıymış aldığım renk. Sarı alt tonlu. Yine Beaulis'e geri döneceğim galiba. Ya önerdiğiniz kapatıcı yok mu? Selam. Baka ne? Bahar. Hay Bahar. Ay çok sürdüm. Çok sürdüm. Allah canlı yayın açamıyorum. Niye? <laughs> Niye? Beyza.
Gözüm böyle çekik olsaymış güzel olurmuş ha. Bugün zaman hızlı geçmiyor. Tamam. Tamam bar ya. Bar ya. Bayram. Ba- bayram. Çok korktum. Arkadaşlar niye sürdükçe yine kararma oluyor biliyor musunuz? Kirpiğimde şey olduğu için. Allah iki ayda fanım ama canlara gelemiyorum. Merhaba, merhaba. He ya zaman çok yavaş. He ya. Üf. Emoji. İyi misin? Emoji. İyi değil. Motor. Hayır ya araba. Araba araba. Bilmiyorum ikisi de. Paramız mı var soruyorsun. Sanki ikisini de alacak da param var. Araba motor mu? Bisiklet. <clears throat> Cin görürse bundan kaçar. O tam tersi insan olmayacak mıydı? Biraz şeyler karıştı galiba. Bismillahirrahmanirrahim yapıyoruz. Durun. Ay ben diğer kapatıcı. Ha. Cringe tamam. Yani bakın bu nemlendiriyor ha. O diğeri kupkuru bırakıyordu. Tamamdır. Şimdi abim gelecek. <clears throat> Hamza! Canlı yayındayım, gelme. Şimdi kontür yapmayı öğreneceğim bugün sizlerle. Dur. Dur. Ay durun, yamuk oldu. Diyarbakırlıyım canım. Diyarbakır Mardin. Ama Diyarbakır'da büyüdüğüm için Mardin şivesi yok bende. Böyle kontür olur. <laughs> Tam tersi burnu galiba büyütüyoruz. Öyle gibime geldi. Bir de şey yapıyormuşuz. Gözlerin çekik durması için buraya da sürüyormuşuz ve şu beyazı aydınlanması için şu ortaya sürüyormuşuz. Ama galiba beyazı sürmüyorlar, kapatıcıyı sürüyorlar. Canlı için doğrulama gerekiyor mu? Valla ben bilmiyorum. Direkt şey canlı yayınım açıldı benim. Berk senin anlayacağın türde değil. Ne yani?
Kendini bu yayına ait buluyorsun. Şimdi düzgün yayın. Ben de elbette. Ben tablette ama o yüzden mi? Hayır, tabletle alakası yok canım. Bilgisayar olsaydı neyse. Ama tabletle alakası yok. Şey, takipçi ya da video için belki. Siz araştırın çünkü ben de bilmiyorum. Berk biraz daha konuşursan seni engelleyeceğim. Doğru, burası TikTok'ta değil. Selam. Burnum küçülmedi. Neyse. Ay, güvenlikle alakalı hiçbir sıkıntımız yok. <laughs> Akşam akşam nereden çıktı bu? Tamam. Hilal, ne haber kız? Ama makyajdan olmuştur. Ne? Hele durun. Bakın güzellik efekti yok. Şimdi güzellik efektini açıyorum. Çok kötü gözüküyor. Kapatacağım. <clears throat> Şimdi size kötü gözüküyor olabilir ama kötü değil. Abla gözlerin çekik zaten. Benim gözümün neresi çekik? Durun. Bakın şimdi kirpiğinizi kıvırıyorsunuz ya kızlar. Kıvırıyorsunuz ve şöyle bırakın. Direkt çekmeyin yani. Direkt çekince gözünüz kopabilir. Gözünüz yalnız. Ardacığım git o zaman. Kapına köleyim desem inanır mıyım? Evet oldu. Kapına köleyim desem. Oha. Burnum çok şey oldu. Asya'cığım burası TikTok değil. Hamza sus. Sesi buraya kadar geliyor ya. Durun bekleyin. Hemen makyajım bitsin, sohbet edeceğiz. Rabia artık ederim. Rabia. Çok güzel teşekkür. Nereye gidiyorsun? Diğer odaya. Yayından çıkıyorum. Çıkabilirsin, zorla tutmuyorum. Bir daha alıp sürüyor. Ne süreyim?
Moderatör yok mu ya bu yayına? Makyaj yayını mı? Hayır, şu an sohbet yayınına dönecek. Dudağımı da yapayım, dur. Dur. Evet ama bilgisayardan girsem mi yayına? İmeryemcim sustursana, ben boşuna sizin moderatörü yapmadım. Takipçilerim için kalp yaparım, bir dakika. Kalp yapıyorum. Tuhaf durmadı ya. Sana öyle geliyordur. Ben kalemle kontür yapanı gördüm ama bu kaçıncı kontürüm olacak bilmiyorum. Ama benimki kahverengi değil ki güzel dursun. Ay bugün şey izlemedim. Neyse izlerim. Yatmaya yakın. Film. Aa oldu bunu. Bu arada oldu. Kapına köleyim desem inanır mısın? Yalvarıp aşkımızı söylesem. Şarkı yanlış söyledim. Aman. Neyse abi. <clears throat> Tamam. Oha. Bunun çok değişik bir kontür olmuş şu an burnum. Düzelteceğiz bunu hemen. Ne düştü? Eyelinerım düştü. Burnum olmuş Balican. Şuralara sürüyordu. Kadın. Tamam. Şöyle buradan böyle getirip böyle. Böyle. Bir dakika bunu hemen halledeyim çünkü burnum çok kötü. Ceylin. <laughs> Bu halde nasıl isim okuyayım? Durun. Kirpiğim mi düşmüş?
Kapına köleyim desem. Burnumuzu düzelttik. Şimdi konuşabiliriz. Eyeliner çekmedik ama neyse. Teşekkür ederim. Ya hayır ya. Hazal. Arkadaşlar sohbet edelim. Nerede yaşıyorsun? Diyarbakır'da. Bakın tekte eyeliner çekeceğim. Eyeliner'sız mı daha güzel? Yoksa... Ay tekte çekemedim ilk defa. Ay çok kötü oldu. Nihat kim? O ne güzel. Eyeliner'sız mı dayım, eyeliner'lı mı? Neslihan. Böyle soru biçimi görmedim. Sürme bence. Bu şekilde sürmüyorum normalde de. Bakın şu şekilde. Nihat abi benim babam değil. O alan tek elle ne garip durdu. Gözlerim doldu gibi oldu yani. Hayır. Bakın ne oldu. Eşofmanıma değdi. Allah kahretsin. Ya Rabbi. Hep nazar. Kem göz. Neyse bu kurusun. Silelim. Niye yayında bu kadar az kişi var? Neden?
Ya hele bir susun ya. Size demiyorum. Bazı erkeklere diyorum. Çok konuşuyorlar. Sanki kendilerinin annesi kız kardeşi yokmuş gibi. İnşallah onlara da öyle laf gelir. De görsünler. Onların gözünün önünde onlar öyle laf gelsin. <clears throat> Teşekkür ederim. O senin güzelliğin. Yapayım mod. Hatta seni yönetici yaptım. Eyeliner'sız daha güzelim. Galiba. Çok kişi mod istemesin. Başka zaman yapacağım. Bugünlük bu kadar yeter. Abla görüyor musun? Görüyorum. Çok güzel. Teşekkür ederim. Nasılsın? İyiyiz. Allah'ım da olsun. İyiyiz. Bugün cam borcu vardı. Okuyorum ya Eda. Engellemesen çıkartırım. İçiyorum ya sen kola içer misin? İçerim. Yaşmak sonuç. Hayır. Maalesef tutturamadım. Sivilceme ne isim koyalım? Galatasaraylıyım. Seda. Seda ne alaka? Hello from Iran. Hello. Fadime olsun. Me Mesude. Sivilce Pakize. Tabii Galatasaraylıyız.
Abla burcun ne? Burcum terazi. Hadi. Ay keşke terazi burcu olduğunu söylemesim, size tahmin ettirseydim. Sizce yükselenim ne? Hadi yükselenimi tahmin edin. Burcum terazi, yükselenimi siz tahmin edin. Kova hayır. İkizler, kova. Mm-mm, aslan. Şimdi ilk bileni moderatör yapacağım. O ilk bilen çıktı, akrep. Kimdi? Ul Ulkü Almia Hacıoğlu. Seni ay geri al. Allah kahretsin. Yaz yaptım yaptım. Ülkü. Pardon. Yaptım moderatör. Söyleyenler oldu maalesef. Ülkü ilk bildiğim. Hele durun. Kirpikime bakın. Gözüküyor mu kirpiğim? Gözükmüyormuş. Kirpikime bakın. Bir tane daha, bir tane daha soralım. Tam soru sorayım, ona göre moderatör yapayım. Eğlenceli bir oyun oldu. Kalp yap yapayım. Abla sen der misin? Ah sen. Kapına köleyim, şu an düşünüyorum. Ahem. Hanım nasılsın? Hanım iyi. Kirpiğime çabuk bakın. Görüyorsunuz. Görüyorum. Çok uzun. Uzun değil, buranın içinde kalmış. Kirpik kıvırcısında. Biraz bahar. Bağırayım. Ala moderatörüm, rica, bir şey rica etsem yapar mısın? E, moderatörsün akşam yani. Başka ne yapayım yani? Söyle ne yapayım? Ben Yunus Akgün'ün çocuğuyum. Lisa benim ablam. Ay. Moderatör yaptım ki Ülkü seni.
Efektim ve makyaj olurmuş yüzüne. Efekt yok. Ama makyaj var doğru. Ama efekt yok. Efekt bakın şimdi var. Şimdi yok. Hadi sor. Soru yok ki kendimle ilgili. Her şeyi biliyorsunuz. Doğum günümü söylesem doğum günümü söylemişim bence bilirsiniz ve kutlamıştım. O tipe bak, tamam. Tamam. Bu saçıma bakın. Kestim. <laughs> Şizofreni. Acil şifalar dileyin lütfen. Allah sana şifa versin. Yandı. Ondan dolayı ben de kökünden kesmiştim. Abla kanalından bahsedebilir miyim paylaşacağım. Tabii Lily Soft. Lily. Yapıyorum seni Jensa. Jensa mıydı? Abla nerelisin? Mardin, Diyarbakır. <coughs> Kapatıcı her yerime artık kapatıcı sürmek istiyorum. Sivilcenize arkadaşlar hiçbir şekilde kapatıcı, fondöten gibi şeyler uygulamayın. Kızlar için geçerli bu. Az kalsın diyecektim, erkeklerde kapatıcı çıkmıyor ki. Ay, ay benim Türkçem gitti. Bildirim geliyor takipçilerimden. Snap'ten yazıyorlar. <laughs> Kesin yayında olduğu için yazdı. Bir sürü takipçi. Siz benim Snap'imi nereden buldunuz ya? Canlarım, ciğerlerim. Bir tanelerim. Allah kahretsin benim dudak kalemim nerede? Allah moderatör yapar mısın? Ya Türkçe gidip geliyor. Bir sürü kişi moderatör yaptım bugün. Ay aşağı bak diyor ki. Ya senin anan baban görüyor seni ve kat.
Arkadaşlar diyorlar ki TikTok daha kötü bu arada ama YouTube daha kötü. YouTube'daki çocuklar TikTok'taki çocuklar gibi değil cidden. O kadar terbiyesizler ki çocuğun profiline bakıyorum, söylediği şeye bakıyorum. Yani aileleri terbiye vermemiş. O yüzden YouTube daha kötü bence. Abla tasarımcıya ihtiyacın var mı? Ben YouTube'u kapı fotoğrafları istersen gel. Teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık ama şu an ihtiyacım yok. İhtiyacım olursa sendeyiz. Galatasaray'dan sevdiğin oyuncu ne? Osimhen ve Icardi galiba. Eskiden Ziyech'le Kerem'di. Onlar bırakıp gittiği için artık kabullenmek gerekiyor. Ha, bir de Barış. Alper Yılmaz. Abla çok güzelsin. Teşekkür ederim. Ceviz attım. Şip şap şok. Abla Ronaldo mu Messi mi? Ronaldo. Shorts'tan geldim. Hoş geldin. Acaba bunun içine bunu sürsek güzel olur mu? Benim beynim niye az? Ümmü Gülsüm hoş geldin. Teşekkür ederim. Kanka çok güzel. Çocuklara telefon vermeyin. Melike sen kaç yaşındasın? Çok merak ediyorum. Hey ben artık reşitim. Oruç dudağı yetmez ki. Oh my god. İltifat mı yoksa laf mı attım bilemedim. Neyse arkadaşlar ben yayını kapatayım. Sizleri seviyorum. Başka gün ele elime bakın. Makyaj yaparken hep böyle oluyor ya. Ojelerimi de artık tazelesem çok iyi olacak. Sizleri seviyorum. Kapatmak zorundayım. Çünkü şarjım on yedi. Sizleri seviyorum. Kalp yapayım. Hadi siz de devamını doldurursunuz.
Ay kolum kırıldı. <laughs> Bye.